Oğlum, kimse dokunamaz. Benim canım oğlum. Oğlum canımdan öte cansın. Bana bu bedende, sağımda, solumda, yarınımda, bugünümde, yaşlandığımda, koca yıkılmaz dağım, kırılmaz kurşun, kurşun işlemez taşımsın oğlum. Kimse üzemez, gözüne yaş değdiremez. Sana kötü kimse gelemez. Aslan kesilirim oğlum. Bana senin verdiğin gücü veremez. Güveni veremez. Yaşam sebebim. Benim candan öte can oğlum. Oğlum seni senin gülmen benim cennetim, huzurum, yaşamım, gözlerin ömrüme bedel. Bu bedende cansın, bana candan öte can oğlum.